Evet, merhaba çocuklar. Bu sefer matematik dersinize karşınızdayım. Matematikte aslında işlediğimiz ama gözden kaçan bir konu olduğunu düşünüyorum. Bu da mesela en çok işlediğimiz konu ne matematikte? Toplama ve çıkarma işlemleri. Bu toplama ve çıkarma işlemlerinde sayıları ya ekliyoruz ya da çıkarıyoruz, değil mi? Ama bunların bir isimleri vardı. Hatırlıyor musunuz bu isimleri? Mesela toplama işleminin neyi vardı? Elemanları vardı. Hemen örnek iki tane toplama işareti işlemi yazalım buraya. Mesela 4, 3 daha kaç yapar? Parmağımızı kaç yapıyoruz hemen? 4 cepte. O cepte. 3'ü alıyoruz. Parmağımızı 3 yapıyoruz. Cepteki sayı 4'tü. Onun üzerine ekliyoruz. 5, 6, 7. Cebimde kaç oldu? 7 oldu. Parmakla saymaktan çekinmiyorduk, değil mi? Direkt sayabiliyoruz. Zaten belli bir süre sonra ihtiyaç duymayacaksınız. Hemen akıldan yapabileceksiniz. Şimdi <clears throat> ben burada neye dikkat çekmek istiyorum? Sayımız kaç? Birinci sayımız 4. İkinci sayımız 3. Üçüncü sayımız 7. Bunların bir isimleri vardı. Hatırlıyor musunuz? Bu neydi? Birinci toplanan. Bu ikinci toplanan. Çünkü bu sayıları topluyoruz. Birbirine ekliyoruz. Peki sonuca ne diyorduk? Sonuç mu diyorduk buna? Hayır, toplam diyorduk. Toplam. Ben bunu yan yana da yazsam fark etmez, değil mi? Yan yana yazalım. 4 artı 3 eşittir 7. Gene ne? Bu ne? Gene birinci toplanan. Bu ikinci toplanan. Bu ne? Gene toplam. Değil mi? Bu da toplam. Fark etmiyor. Yan yana da yazsak aynı. Alt alta da. Bu alt alta toplama işlemi. Bu yan yana toplama işlemi. Peki toplama işleminde sadece ben iki tane sayıyı mı toplayabilirim? Hayır. Toplama işleminde istediğim kadar sayıyı yan yana toplayabilirim. Tabii zor olur biraz ama mesela örnek verelim.
9 artı 6 artı 3 eşittir. 3, 1, 2, 3. Yani bunda birinci toplanan, ikinci toplanan, üçüncü toplanan. 3 tane toplanan sayı var. 9'u cebe koydum. Elimi kaç yaptım? 6. Kaçın üstüne sayıyorum? 9'un üstüne. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Cebimde kaç oldu artık? 15 oldu. Bitti mi? Hayır. Üçüncü toplanan var burada. Elimi kaç yaptım? 3. Cebimde kaç olmuştu? 15. 15'in üstüne sayacağım artık. Bak, 6'nın ya da 9'un üstüne değil. 15'in üstüne. Bunların ikisinin toplamının üstüne sayacağım. 15, 16, 17, 18. Sonuç kaç oldu? 18. 18. Bu 18'e ne diyoruz? Toplam. Bu ne? Toplam. Bu üçüncü toplanan, ikinci toplanan, birinci toplanan. Tamam mı çocuklar? Bunu unutmayın çünkü problemler de çıkıyor. Mesela toplananlardan biri 7 olan sayı diyor. Toplananlardan biri 7 olan. Sen onu şimdi nerede ne olduğunu bilmezsen çözemezsin. Mesela toplam 9, toplananlardan biri de 7 olsun. Hemen onu da çözelim. Bunu siliyorum. Siz bunları defterinize yazarken mecbur videoyu durdurup yazıp ondan sonra tekrar videoyu devam etmeniz lazım. Önce baştan sona izleyin. Ondan sonra videoyu durdurarak yazın. Tamam mı? Öyle bir imkanınız var. Mesela toplam kaç olsun? 12 toplananlardan biri 4 olan toplamada ikinci toplanan kaçtır? Şimdi bu soruyu çözerken toplam 12'ymiş. Hemen bir toplama işlemi çiziyoruz. Hemen bir toplama işlemi çiziyoruz. Toplama işaretimizi koyduk. Eşitlerimizi koyduk. Bu toplama işlemi. Yan yana toplama işlemi. Alt alta da yapabiliriz. Toplam 12. Şimdi toplam diyor bak. Toplam nereye geliyordu? Buraya geliyordu değil mi? Yani 12'yi buraya yazıyorum.
Toplananlardan biri ya da birincisi de yapabiliriz bunu soruyu değiştirerek. 4. Yani birinci toplanan neresi? Burası değil mi? Buraya kaç yazıyorum? 4. Peki ikinci toplanan belli mi? Hayır. İkinci toplanan kaçtır diyor. Bak bizde toplama işleminde şaşırttı bizi. Bak toplamada bilinmeyen var. Kutucuklu soru. Hatırladık mı bu soruları? Şimdi toplama işleminde bilinmeyen olduğu zaman. Şimdi bunu şekille yapalım. Kaç tane? Bunu yeşille, kırmızıyla yapalım. Renk değişimi olsun. 1, 2, 3, 4. Burası 1, 2, 3, 4. 4'ün üstüne devam etmiş. Kaça kadar? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 4 tane yapmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane daha eklemiş. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bunların toplamı 12 olmuş. Bak şekilden çıktı soru zaten. Yani biz ne yaptık? 4'ten 12'ye kadar saydık değil mi? 4'ü sayıyor muyuz? Hayır. 4'ü saymıyoruz. 5, 4'ten sonra 5 geliyor. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 durduk. 12'ye geldik, durduk. Kaç oldu sayalım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Demek ki kutucuk kaçmış? Kutucuk kaçmış? 8. Cevap kaçmış? 8. Tamam mı çocuklar? Evet. Evde kal diyorum. Tatil değil bu, zorunlu tatil, uzaktan eğitim diye hatırlatıyorum. Herkese güle güle çocuklar.